Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Orası neresi?
Ne bileyim ben sağda bir yer. Sen sol bek.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Top bana gelirse konum gönderin. Ona göre hareket edeceğim. <laughs> Top bana gelirse telefonuma konum gönderin. Ben bakacağım, ona göre hareket edeceğim. Planlı oynayalım. Konumları şaşırmayın.
Ay ne oluyor ya?
Don't shut up, back. Back.
She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially.
Ben kimseye sataşmıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Kimseyle yani bir... Çünkü benden bir şey çıkmıyor. Benden bir şey alamadıkları için bana saldırıyorlar. Ama ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden?
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, I see enough man just run for my.
Yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner.
Yedin galiba. Heh, scope aç, scope aç, scope aç. Tamam, sorun yok, tamam. O da aç. Ana.
Olmuyor.
Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir.
Ali ben yedim. Ali!
Onu korursan çok iyi Çağrı bu arada. Harbiden ölmezsen.
Öyle mi diyorsun? Oynamayalım, denemeyelim mi burayı?
Harbiden, evet, Oha oha evet.
Ananı sikeyim! Orospu! Beni yemlemiş.
Abi ya. Of.
Vallahi yemlemiş.
Bayram ettik, takımca bayram ettik onu orada görünce. Amına kodumun oğlu. Peynir koymuş, fare kapanı yapmış bana amına kodumun oğlu.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yazdım.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçip.